VURAL Elektronik Harp Sistemi Güney Kıbrıs Rum yönetimini felç etti. ASELSAN tarafından geliştirilen sistem Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından aktif olarak kullanılıyor. Beşparmak Dağları'nın zirvesinde bulunan ASELSAN VURAL Mobil Elektronik Harp Sistemi Rum Milli Muhafız Ordusu güçlerini felç etti. Yunan haber sitesi Sigma Livas'a göre bölgedeki T R S yirmi iki X X uzun menzilli hava arama radarı ile birlikte çalışan VURAL, Rum tarafının iletişim kanallarını kesintiye uğratarak önemli bir başarı gösteriyor. Öte yandan Sigma Liva'ya göre Türk Silahlı Kuvvetleri bölgede diğer bir radarı da aktif olarak kullanıyor. Yine ASELSAN tarafından geliştirilen S T R yedi yüz G silah tespit radarı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde konuşlu bulunuyor ve barış ortamını tehdit edebilecek herhangi bir angajmanın tespitine yönelik olarak Vural'la aynı ağ üzerinde görev yapıyor. Sistemlerin konuşlandığı yerlerine uydu görüntülerine haberinde yer veren Yunan platform, bu iki sistem görüş hattına yerleştirilebilen daha küçük sistemlerle bağlantılıdır. VURAL fiilen destek ve taarruz amaçlı elektronik harp yürütebilir ve hem Libya'da hem de Suriye'de test edilmiştir. Başka bir deyişle Combat Proven'dir. Ulusal muhafızların elektronik harp sistemlerindeki zayıflığı Türklere avantaj sağlıyor. Rum birliklerinin iletişim kanallarını keserek kör ve felç etti ifadelerini kullandı. VURAL sistemi muhasım radar ve radar güdümlü tehdit sistemlerinin tespiti ve bu sistemlere ait teknik parametrelerin çıkarılmasına yönelik radar elektronik destek yetenekleri ve hedef sistemlerin dost unsurları tespit ve güdüm yeteneklerinin engellenmesi, zayıflatılması veya yanlış bilgi iletimi yaparak dost birliklere taktik sahada avantaj sağlamasına yönelik radar elektronik taarruz yetenekleriyle donatılmıştır. Sistemin genel özellikleri ise şu şekilde: modüler tasarım, çoklu amaç mimarisi, çoklu almaç mimarisi, geniş frekans ve yön kapsaması, yüksek hedef tespit olasılığı, yüksek parametre doğruluğu, otomatik tehdit kimliklendirme, yüksek tepki hızı, yoğun ve C V yayın ortamında çalışma, çoklu sistemle konum bulma, kayıt ve analiz altyapısı.